Ne yaptın ki sen?
Böyle ayağımı tekme atıyordum böyle.
Dişine mi vurdun? Bakayım dişine.
Elini çek.
Aa Masal, o çıkartacağız onu. Düşer o. Bırak.
Masal ayak yutarsın onu.
Bırak. Gel.
Baban çıkarsın.
Gel. İçeri geç.
Allah.
İçeri geç, ağlama. Getir bakayım dişine. Tamam, bakayım ilk önce.
Masal.
Bakayım dişine bakayım.
Çekme.
Çekmeyeceğiz babam, onu çekmezsen gider. Bakabilir miyim?
Peçete, peçete vereyim peçete.
Of of of, çok kanamış. Gel.
Masal dur elleme.
Masal sakin ol tamam.
Hadi gel gel. Gel bakalım, gel, sakin ol. Nasıl yaptın? Tamam, çekmiyorum çekmiyorum. Nasıl yaptın onu?
Tamam gel. Daha çok mikrop kapacak, ağzını tut öyle. Getir bana.
Tamam, sen bunu tut.
Dur getir bana.
Çekecektim
Tamam, iple çekeyim mi?
Ağlama, aç ağzını.
Aldı annenin dişini.
Al tamam al, bastır biraz bastır.
Anne bakayım bir dişini.
Tamam dur elleme ellerini, mikrop kapacaksın.
Onu açma.
Anne bakayım dişini.
Tamam bak.
Masalın bu ikinci dişi çıkışı.
Git ağzını biraz daha çalkalı. Hayır ağzını çağırdı, yeni peçete vereceğim.
Masal ya.
Bir de ağlıyor. <laughs> Bakayım dişini. O kökü çıkmış mı onun da?
Hmm.
Ya, onun da kökü gitmiş ki zaten. Çok ağladı ya. Bakayım mı ağzına? Çok kanadı mı?
Hala kanıyor.
Tamam bir şey olmaz anneciğim, panik yapmayın.
Anne.
Nasıl yaptın onu? Nasıl çıkarttın?
Tamam acır birazcık bakayım.
Tekme attı kendi ağzına tek.
Kendime değdi.
He.
İçine girdi deşim.
Tamam hadi.
<laughs> Kendi ağzına tekme attı.
Biraz bir şey yap hadi.
Bence mola.
Bakayım. Diline mi geliyor şimdi? Bakayım içinden dişi çıkmış mı?
Dilinle yapma. Yamuk çıkar.
Getir bir bana dön bakayım. İçinde diş var mı?
Yamuk çıkar.
Kök var mı bakalım hemen. Dur, görünmüyor böyle.
Masalımızın diş kutusu bakın.
Bir tane dişi vardı içinde.
İçinde işte o bak ikincisi şu kanlı o ikinci oldu.
Ha, iki tane dişi çıkmış. İki tane dişim var Masal. Masal
Yani işte aynı anda iki olur. İkisine
ne yapıyorduk? Nasıl çıktı dişin?
iyi oldu, bir daha sana yaparım iyi olur.
<laughs> Nasıl yapacaksın sallanırsa? <laughs>
Kendime vuracağım.
Kendi çenesine tak diye vurdu.
Masal. Masal. Bir şey diyeceğim.
Ay masal dişsiz kaldın ha. Bir bakayım ağzına.
Senin dişin çıktı mı Esile senin de?
Benim iki tane çıktı.
Bak Esile'nin üstte dişleri yok mesela. Aç bakayım ağzını. <laughs> Üstte dişleri yok. Masal bakayım senin daha altta bir tane diş.
Jelibon yese o şeyle solucan jelibonlardan.
Bir de diyor ki dokunma, sen nasıl çektin?
İyi
Kırt diye çektin hemen.
Tek çektim ha.
Yok artık sen çıkart. Daha iyi öyle var ya.
Niye iple çekmek kötü mü?
Öyle. Evet.
Öbürünü iple çekmiştik.
Ben ağzını çık diye çektim.
Masal, bir şey diyeceğim ama orayı elleme ya da yalama yoksa yamuk çıkar.
Yok, yamuk çıkmaz ya. Yamuk çıkar mı?
Çıkmaz ya.
Yamuk çık.
Ellerse çıkar yani diliyle oynarsa.
Yok, çıkmaz.
Lan diş çıkmamış ki alttan.
Daha alt vardı, altı dişi.
Çıktığında şey var mıydı? Görmedim bakayım.
Vardı. Var, altı dişi var.
Ben.
Bir de ağlıyor. Annem de hiç acımadan çekti bugün.
Hemen çekmezse oyalarsın daha çok ağlayacaktı.
Daha iyi, daha iyi yani acımadı.
Ben mi daha güzel çektim, babam mı daha güzel?
Sen.
Niye?
Niye? Ben iple çektim.
O elinle yavaş çekti, hafif tutup çekti.
<laughs> Niye?
Ben de
Sert mi çekmek lazım? <laughs> O ses ne?
Tamamcığım çıkar artık onu, yeter.
İçeriden sesler geliyor.
Koş yapmışsın ya. Buradan olabilir. Yaramaz o da.
Masa bakayım bir daha dişine.
Attığımı oraya.
Dilin oraya mı geliyor?
Şu çıkıyor, şu çıkıyor oradan oraya.
Olsun, güzel güzel çıktı ama.
Kişiyi koyuyor.
Bakayım daha bakayım.
Dişi tamamen, dişleri masanın tek tek gidiyor. Üstteki dişlerine bakayım. Üstteki dişlerin çok çürük biliyor musun? Aslında doktoru götürüp onları çektirmek lazım ya.
Hayır.
Niye?
Hayır.
Doktor çeksin. <laughs> Masal güzel çıktı dişin. Hadi bize bay bay yap.
Hayır, azıcık daha acıyor, çok az.
Ne diyeceğiz arkadaşlara, ne demeliyiz? Dişleri çıkarsa korkmalılar mı?
Bence hayır.
Bence masal arkadaşlar ne biliyor musun?
Bence hayır ama başta...
Dişlerinizi her gün sabah akşam güzelce fırçalayın. Fırçalamazsanız çok çabuk çürür. Bence arkadaşlarına böyle demeliyiz.
Evet. Sen fırçalıyor musun sabah akşam?
İçerisinde neydi ya?
Sabah akşam fırçalıyor musun sen?
Gündüz fırçalıyorum.
Evet, okula giderken fırçalıyor.
Akşam?
Akşam yatarken de fırçalıyor değil mi anneciğim?
Ondan dişleri bembeyaz duruyor tabii.
Senin acı kara kara çikolata yüzleri kalmış ya.
Evet. Bende var çikolata izleri.
Pırpır TV çok neşeli hem de eğlenceli.